Herkese merhaba, Yunus ben. Umarım iyisinizdir, ben deyim. Bugün Instagram'da kapanan hesapları için uzun bir video çekeceğim. Çünkü hesabı kapandı diye YKS'ye girmeyen öğrenciler var, öyle duydum. Haberlere falan çıkmıştı, belki görmüşsünüzdür. Bu durum beni çok üzdü. Bugün uzun bir video çekeceğim kapanan hesaplar için. Sizin de hesabınız bu ekrandaysa, hesabını kapattık ekranındaysa gidip de başka hesaplar açmayın. Hesabınız kapanınca gidiyorsunuz 5 tane 6 tane hesap açıyorsunuz. Başkalarının numarasında hesap açıyorsunuz. Gerek yok. Yine kapanacak. IP ban dediğiniz bir şey yiyorsunuz. Ne kadar hesap açarsanız kapanıyor. Instagram bir tane hesabınızı kapattığı zaman zaten sana diyor ki bir tane hesabını kapattım, ona itiraz et. Onun açılmasını sağla ki başka hesap açabilesin. Siz gidiyorsunuz, o kapandığı zaman itiraz bile etmeden gidiyorsunuz ki yeni hesaplar açıyorsunuz. Onlar kapanıyor. Başkalarının hesabına girmeye çalışıyorsunuz. Onları da kapatıyorsunuz. Yani virüs gibisiniz kardeşim. Hem millete bulaştırıyorsunuz. Milletin hesabını kapatıyorsunuz. Kendi hesaplarınızı kapatıyorsunuz. Yapmayın. Ne yapacaksın? Hesabın kapandığında tamam, o hesap kapandı, eyvallah, açmayı bilmiyorsun, açamıyorsun. Ya bize geleceksin ya bu işi yapanlara gideceksin. Ya da durumun yoksa gideceksin, bir tane VPN veya proxy indireceksin. 5-6 gün öyle takılacaksın. Başka Wi-Fi'de takılacaksın. Ondan sonra hesap oluşturmaya çalışacaksın. O zaman sana izin verir yeni bir hesap kurmana. Bence anladığını farz ediyorum. Bana da bugün böyle bir hesap geldi. Hesap 18 Haziran 2025'te kapatılmış. Kullanıcı adı şu. Biz hesabı açtık. Yani bugün açtık. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 23'ü galiba. Evet, 23 Haziran. Hesap bize bugün geldi. Yaklaşık 5 gündür kapalı. Yani bazıları diyor ki işte bir ay sürer, 10 gün sürer. Öyle bir şey yok. Biz açıyoruz hesapları. Sıkıntı yok yani. Size kanıt olarak hemen göstereyim. Kullanıcı adına iyi bakın. Hesap şu an aktif, görüyorsunuz. Kullanıcı adı şurada. Size göstermiştim kullanıcı adına iyi bakın diye. Hesap şu an aktif, bir sıkıntı yok. Bizi story atmıştı hatta, Yunus hesabımı açtı diye. Şöyle bakabilirsiniz. Biz hesapları açıyoruz. Dediğim gibi sıkıntı yok. Durumunuz yoksa dediklerimi yapın, sonuç alırsınız. Kapanan hesaplarınız için bize buradan ulaşabilirsiniz. Bu benim Instagram hesabım. Burada daha çok aktifim. Bu arada biz sadece hesap açmıyoruz. Çalınan hesapları kurtarıyoruz. Adınıza açılan hesapları kapatıyoruz. Yani aklınıza ne gelirse yapabiliyoruz. Çünkü bayağıdır bu işi yapıyoruz. Artık pro olduk. Anlatabiliyor muyum? Bana buradan ulaşın. Size yardımcı olacağım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.